Yaşasaydım aranızda olacaktım. Yaşasaydım sen ağlamayacaktın anne. Kahve bir kurşun alnından vurmasaydı sizin gibi bayrak sallayacaktım meydanlarda. Omuz omuza yürüyecektik. Tıpkı serin bir sabah her şey vatan için diyerek dağlara yürüdüğüm kardeşlerim gibi. Malatyalı Teğmen'in Metin gibi, Kayserili Kayhan gibi. Sivaslı İlhan gibi, Konyalı Aydın gibi anne, omuz omuza yürüyecektik, vatan için, vatanım için. Kahve kurşun alnından vurmasaydı, sana mektup yazacaktım anne, Konyalı Aydın'ı anlatacaktım sana. Annesi ellerine kına yakıp, git oğul demiş, eğer o çakal sürüsünden korkarsan, sütümü, emeğimi haram ederim demiş. Aydın korkmadı anne. Dağlar soğuktu, silahlar ellerimize yapışıyordu. Yemin ederim silahlar ellerimize yapışıyordu. Ama Aydın üşümedi anne. Vuruldu düştü yere, teğmenim yere baktı. Karamanlı vuruldu, bayrağa baktı. Sivası vurulduğunda bir ay gökyüzünde parlıyordu anne. Anne, biz kan kardeşiydik ama can kardeşi olmak farklıydı. Canımız bayrakta birleşsin diye dağlara yürümüştük o sabah. Canlar bayrakta birleşiyordu anne. Anne, intikamım için mi sokaklardasın? Anne, çaresizliğinden dolayı mı böyle iki büklüm ağlamaktasın? Üzülme toprak kapılı annem, üzülme. Sen gel kabrime mezarıma. Gel ki melekler iniyor seni teselli için. Ben seni seyrediyorum, doya doya yüzüne bakıyorum. Sen de beni özleyince Ay yıldızlı bayrağı seyret anne. Teğmenin metin söz verdi. Anne, teğmenin metin söz verdi. Kanınız yerde kalmayacak oğlum dedi. Biz ölmedik ki anne. Şehitler ölmez derdin ya sen. Melekler arkadaşımız oldu. Hem sadece ben değil, Trabzonlu da burada. Anne yemin ederim Aydın'ın elleri hala kınalı. Anne, teyminin metime ki, koca bir şehit ordusu gökyüzünden öbet tutuyor. Elleri tetikte, gözleri bayrakta, nefeslerini tutmuş bekliyorlar. Bu topraklar tanır, gökyüzü şehitlerinin yere Çanakkale tanır, Kıbrıs semaları hala şehit kokar anne. Anne, ağlama, dua et ve bekle. Döneceğim senin bir sabah. Yemin ederim döneceğim ve o mis kokulu ellerinden öpeceğim. Sen de, sen de kurşunun girdiği yerden öpeceksin. Alnımdan öpeceksin anne. Alnımdan, alnımdan.